Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte elma tohumu ne zaman ekilir sorusuna bu videoda yanıt vermeye ve sizlere cevaplandırmaya çalışacağız. Elma tohumlarının ekimi genellikle ilkbahar ayları ile başlar ve sonbahara kadar devam eder. Elma tohumları genellikle ilkbahar aylarında ekim başlanıyor ve sonbahara kadar devam ediyor. İlkbahar elma tohumu için en uygun ekim ayları olarak kabul edilmekte. Bu videomuzda sizlere elma tohumu ne zaman ekilir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.